Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Maşa ile Koca Ayı'nın nasıl diş doktoru olduğunu göreceğiz. Ama burada bir gariplik var. Çünkü Maşa diş doktoru oldu, evet. Ve Koca Ayı'nın dişleri çürüdü. Onu da tedavi edecek. Hadi videoya başlayalım ama başlamadan önce lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Aa, bakalım. Tın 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 tın. Bakın yukarıda istenen eşyaları almalıyız. Çünkü ben bir diş doktoruyum. Bunu almalıyım. Başka? Aa, göremiyorum ya. Siz görüyor musunuz? Aa, hah, buradaymış. Kaçırıyorum az daha. Göremiyorum ya. Gözlerime ne oldu acaba? Burada. Başka ne lazım? Bir de şu lazım. Evet. Bisikletle gidelim arkadaşlar. 2, 1. Koş Maşa koş. Hadi Maşa. Hastaları iyileştirmemiz lazım. Diş doktorları çok iyidir arkadaşlar. Lütfen dişçilerden korkmayın. Aa, engele çarptım Allah'ım. Hastalar beni bekliyor. Tüh, bir tane sürprizi kaçırdık. Aa, olamaz. Hemen tahtayla örelim hemen. Hadi Maşa hadi. Bir daha mı engel ya? Bu ne ya? Geç kalacağım, işe geç kalıyorum. Lütfen hadi. Hastalarımın dişi çok ağrıyor. Ve dişçilerden asla korkulmaz. Çünkü onlar bizim çürüyen dişlerimizi temizlerler. Sadece birazcık acırlar, çok acımaz ki. Çürük diş her zaman zararlıdır. O yüzden lütfen korkmayın dişçilerden çocuklar. Ben hiç korkmam. Küçükken hep dişim ağrıdığında anne lütfen lütfen dişçiye gidelim derdim. Çünkü dişçileri çok severim. Benim dişimi tedavi ediyorlar. İğne yapıyor, birazcık acıyor, sonra geçiyor. Hadi şimdi hastalarımızın yanına gidelim ama ondan önce sürprizimiz açılsın. Vay canına, bir uçak mı? Diğer sürprizimiz ne? Oo, bir uçak parçası da. Bu çok işime yarayacak çünkü bunu hastalarıma hediye edeceğim. Ağlamayan çocuklara böyle hediyeler veriliyor, biliyor muydunuz bunu? Ah koca ayı ah. Yine ağzını hiç temizlememişsin ya. Her yer pislik dolu. Önce şurayı temizleyelim. Çok çürümüş. Aa, mikrop dolu. Hemen gitmelisiniz mikroplar, gidin. Şimdi diğer dişini yapmam lazım.
Tamam. Bing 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 bing. Tamam. Şimdi sırada şuraları temizleme zamanı var. Evet. Çok kötü kokuyor koca ayı ağzına. Lütfen dişlerini fırçala ya. Şunu da alalım ya. Maydanoz mu yedin sen ya dün akşam? Bu da ne? Şimdi dişini yapma zamanı. Evet, işte dolgu tamamlandı. Ah koca ayı, geçti geçti. Kıyamam sana, üzülme. Geçti. Sana şimdi bir şey hediye etmek istiyorum koca ayı. Çünkü hiç ağlamadım dişini tedavi ederken. Uçak hediye etmek istiyorum. Al bakalım. Ama önce parçalarını birleştirelim. Nereye geliyor? Aa, göremiyorum ya. Siz görüyor musunuz çocuklar? Evet, tamam. Hadi bunu al bakalım koca ayı. Ah, teşekkürler Maşa ya. Teşekkürler gerçekten. Dişlerimi artık fırçalayacağım. Ah, tamam. Burası amma da kirlendi ya. Ah koca ayı ah. Sana pamuklarını çöpe atmanı söylemiştim. Hemen temizleyelim şuraları. Tamam, süpürme işi bitti. Şimdi hop. Pamukları çöpe atma zamanı. Evet. İşte bu kadar. Ben mükemmel bir dişçiyim ya. Şimdi sıradaki hastamızı görelim. Evet, görelim. Ah canım kirpiciğim, ne oldu sana böyle? Kıyamam ben sana. Bir saniye bekler misin kirpiciğim? Malzemelerimi alıp hemencik geliyorum. Şunu alalım. Lütfen arkadaşlar bana yardımcı olun. Eşyaları göremiyorum. Dolgu malzememiz kaldı. Evet. Ve diş temizleme malzememiz. Tamam. Çok mutluyum artık ya. Heh, yine bisikletle gidelim. Çünkü diğerleri için reklam izlemek gerekiyor ve biz reklam izlemeyi sevmeyiz. Hadi hadi Maşa hadi. Aa, kurtaracağım sizi arkadaşlar. Sakın üzülmeyin. Lütfen üzülmeyin arkadaşlar. Dişleri ağrıyan bir çocuk, dişleri ağrıyan bir çocuk. Her gece şeker yermiş, her gece şeker yermiş. Dişlerini de fırçalamazmış.
O yaramaz bir çocuk. O yaramaz bir çocuk. Lütfen siz yaramazlık yapmayın. Zararlı şeyleri yemeyin çünkü dişleriniz çürüyünce o kadar çok ağrır ki siz bile şaşkına uğrarsınız doğrusu. Evet, bir sürprizimizi aldık. O kadar mutlu oluyorum ki sürprizleri alınca. Çünkü arkadaşlarıma hediye etmeyi çok seviyorum. Ah, bu engeller de bir bitmedi ya. Oo, heh, geldik. Evet, ilk hediyemiz açılsın hop. Vay canına! Kucak dolusu bir sevgi. Bu neymiş? Bir araba parçası mı? Çok sevinecek bunu alan kişi çok. Ah, mutluyum ya. Oo, kirpicik ağzım berbat kokuyor. Oo, olamaz. Önce şunları temizleyelim. Aa, dişin çürümüş. Önce şurayı şey yapmamız lazım. Çürüyen yerleri kaldırmalı. Aa, mikroplar ölün. Gidin mikroplar ya. Bizi rahat bırakın lütfen. Şimdi dolgunu tamamlayalım. Tamam. Ne yedin bakalım kirpicik? Sen de mi maydanoz yedin yoksa? Tamam. Bitti bitti, lütfen ağlama. Hiçbir şey yok. Ve çok az sızlandığın için sana bir şey hediye etmek istiyorum. Bir tane ayıcık. Aa, biliyorum. Teşekkürler Maşa, teşekkürler Maşa. Rica ederim kirpicik. Bir dahakine lütfen dikkatli ol. Ah, yine buralar kirlendi ya. Yine buralar kirlendi ya. İşte dişçiyim ama işimi de kendim yapıyorum. Bu aralar korona olduğu için hiç kimse işe gelmiyor. Tek başıma yapıyorum işimi. Böylesi benim için daha sağlıklı. Ama hastalarımı da yalnız bırakmıyorum. Çünkü onlar uyurken, geceleri sızıyla uyurken ben nasıl yaşarım ki? Evet, sıradaki hastamızı da görelim lütfen. Panda mı? Acaba minik pandaya ne oldu? Onu en son gördüğümde çok hastaydı. Lütfen sakinleş panda, geliyorum. Hadi arkadaşlar yardımcı olun. Şimdi diş temizleme. Neredeymiş, neredeymiş, neredeymiş? İşte burada. Tamam. Şimdi çürük dişi temizleme ve dolguyu tamamlama. Yappi, tamam mı? Ah, hemen hemen gitmem lazım. Acele etmeliyim Allah'ım. Bununla gidemiyoruz maalesef. Neyse bisikletle gidelim olsun. Hemencik varalım da ağlamaktan şimdi mahvolmuştur panda ya. Ah panda ah. Beni dinleseydin de yemeseydin onca şeyi.
Sürekli yemek yiyip yiyip şişmanladın. Sonra dişlerini fırçalamadın. Al işte gör gününü. Ama seni tedavi edeceğim. Üzülme lütfen. Sen benim en yakın arkadaşımsın lütfen. Şaka yaptım. En yakın arkadaşım koca ayı ama sen de yakın arkadaşımsın. Çünkü hepinizi çok seviyorum. Dişçilerden korkulur mu yahu? Beni 2 gün önce arasaydın ben hemencik gelirdim. Korkmuşsun. Korkma benden ya. Tamam. Az kaldı, buna inanıyorum arkadaşlar. Hem bisikletle gitmek daha az tehlikeli. Önümdeki engelleri çok daha kolay bir şekilde görebiliyorum çünkü. Ah, hadi hızlanmam lazım artık ama. Heh, geldik. Oh, amma da yoruldum ya. Bundan ne çıkacak ya? Olamaz, arabanın diğer parçası. Bir sürü şey bulduk. Bunda ne varmış? Oo, ve diğer parçası. Sanırım arabayı tamamladık. Hemen bakalım. Ama önce tedavi zamanı. Bakalım. Ah, obur panda ya. Neler yemişsin sen. Oo, senin de ağzın berbat kokuyor ya. Gelmeden önce lütfen dişlerinizi fırçalayın ya. Bu ne ya? Ah, nasıl uğraşayım bunlarla ya? Ama siz benim en sevdiğim arkadaşlarımsınız. Tamam. Mikropları öldürelim. Olamaz. Bakar mısınız şu dişin açıldığı yere? Olamaz, mikrop dolu. Tamam, temizledik. Şimdi dolguyu takma zamanı. Tıt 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 tıt. Ah, temizlenmeyen bir yer var. Sen de maydanoz yemişsin ya. Ne kadar çok seviyorsunuz şu maydanozu. Madem yiyorsunuz dişlerinizi fırçalayın. Şimdi domuzcuk alalım. Aa, kirlenmiş buralar ya. Yine kirlenmiş. Of, bıktım ya. Neyse neyse, işimi seviyorum ben ya. Evet, işte bu kadar. Şimdi evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.